Herkese merhabalar, ben Cemil Cem, kanalımın adı Cemil Cem. Trendyol'daki yorum terörlerine bakacağız hocam. Çok komik yorumlar var, çok güzel fotoğraflar var hocam. Bileceğimiz bir video ki sizlerle birlikte bugün satıcı ile alıcı arasındaki versus ve bakacağız. Hemen videomuza geçelim. Uy, erkek arkadaşımı aldım, tam beden çok güzel ama göğüs kısmı destekli olsa daha iyi olurdu yazmış. Hocam dükkan açık ya falan diye bir espri yapacaktım da. Ne alaka şimdi, değil mi? Aynen. Harika bir ürün. Canım sevgilim önerdiği için aldım. Çünkü benim sevgilim çok özel biridir. O güzel dediyse kesin güzeldir. Sevgilim çok yakışıklı ve tatlıdır. Canım sevgilim. Hocam bunu niye Trendyol'a yazıyorsun amına? Satıcının ne alakası var bunda ya? Allah Allah. Harika bir ürün kardeş. Alın aldırın bence. İstiyorsanız bir iki beden büyük alın. İlk başta pamuklar dökülüyor ama bir yıkanınca geçiyor. Bir de sıcak güzel. Queen ne alaka burada, bu sivitle bunun ne alakası var? Konunun alakası olduğunun kanıtı. Sevgilim için aldım. Çok sevdi. Şimdi de eşim için alacağım. Geç bunu geç oğlum ya. on numara ürün şık geldi. Ve bir günde geldi. Çok teşekkürler Trendyol. Yumuşaklık olarak dedemin dalgası.
Ben mi demişim onu?
Eee dalga ne demek? Cidden süper. Yüksek belmiş. O kadar yüksek bel ki kaburgalarıma kadar geldi. yirmi dokuz beden aldım. bir yetmiş dört boy, elli sekiz kiloyum, bacak boyum zaten uzun, pantolon giyince kendimi ikinci fotodaki gibi hissettim. İade etmeyi düşünüyorum. Evet, burada C J var. Harbi amına, harbi lan. Soldaki fotoğraf gibi olmuş bak. Soldaki fotodan selamlar hocam bak. İkisi de gayet iyi fotoğraflar hocam. Yumuşacık göründüğü gibi. Amına şu aynadan mı göreceğiz lan seni? Aynadan görmemizi mi istiyorsun amına? Allah Allah. kırk iki giyiyorum, küçük bir aldım rahat oldu. Bir numara küçük aldım rahat oldu. Hocam eşofman altıyla güzel olmamış bu arada ya bu. Soldaki eşofman altı hiç yakışmamış hocam ona. Evet hocam, gördüğünüz gibi şurayı ağdalamış fotoğraf çekeceği için. Soldaki kıllar duruyor hala. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ama o şort yakışmamış ha. Yine yine diyorum. Budur budur budur. Bir beden küçük alınmalı kesinlikle. Çok güzel, tam beden alınmalı. Mükemmel kalıp çok güzel, bir beden büyük alın. Ama ben kimi hangisini alacağım amına? Yorumlara bakınca içimize kurtlar düşüyor amına. Evet, burada ne varmış? Kitapların iki tanesi gelmemişti. Şimdi biri geldi, diğeri yine gelmedi. Taksit taksit mi yollamayı düşünüyorsunuz? En kısa sürede teslimat sağlanacaktır. Teşekkürler, bağırmayın lütfen. Bağırmıyoruz, sahten. Baba sahten diye yazan bir insandan kitap, al kitap mı aldın sen ya?
Böyle bir Türkçesi olan adamdan niye kitap alıyorsun ki sen, mal mısın?
Yüzünde sivilce çıkmayıp sivilce çıkmasının nasıl bir duygu olduğunu merak eden arkadaşıma hediye olarak aldım. Aradı ve yüzünün mayın tarlası olduğunu söyledi. Gerçekten harika bir ürün. Lan hangi ürün söyle de biz de almayalım hocam ya. Arkadaşlarım iki çay çek masaya deyin diyaloga geçtikleri için iade ediyorum. Teşekkürler Trendyol. Ah be abi, Trendyol'un suçu ne ki burada? Teslim edilmedi bile demiş. Ürünü satın almış. Hocam şöyle yapacağını şöyle yapsan belki teslim ederlerdi, anladın mı? Şöyle bir hareket yapsaydın. Ürün çok güzel. iki yaşındaki kızıma üç yaş aldım. Biraz bol oldu, güzel oldu. Bir yaş büyük almanızı tavsiye ederim. Bayağı yumuş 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 kumaşı var. Uygun fiyat, güzel gevrek lahmacundu. Ben beğendim. Bir daha sipariş veririm su. Oğlum niye beş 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 vermişsin amına? Hani güzel diyordun, ne oldu amına? beş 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 vermişsin lan. Allah Allah. beş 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 sen niye güzel yazıyorsun? Mayonez olmasın mayonez, hamburgerde mayonez olmasın, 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 mayonez olmasın ve mayonez sıkmışlar.
Taşak geçiyorlar insanlarla. Böyle bir şey olabilir mi ya? Evet, iade edeceğim. Sanki ayakta koyun yürüyor gibi. Ah be abi. Lan aynı boydalar ama. Evet, güzel sevdim yazmış. O ne lan? Ha, karpuz arkadaşlar o, tamam karpuzmuş o. Tamam. Gönderdiğiniz hediye için teşekkür ederim. Ama bir tane tek kişilik kahve göndermişsiniz. Benim yorganım çift kişilikti. Yani iki kişiyiz. Erkek arkadaşıma kahveyi kim içecek diye kavga ettik. Bu yüzden bir puan kırıyorum falan yazmış. Adam size kahve göndermiş bir tane. Hediye göndermiş. Sen hala boş yapıyorsun ha. Ayıp değil mi lan?
Ayıp değil mi lan?
Aşırı iyi pantolon. Çok sevdim. Kendi bedeninizi alırın mutlaka. Kumaşı da gayet güzel demiş. Ee, yer sofrası atmış hocam bize. Çok ince, altına atlet vesaire giymeden giyilmez ama öyle de atlet gözüktüğü için kötü olabilir falan filan yazmış. Ve kedi atmış. Ne alaka ama? Aşırı iyi, rahat kumaşı yumuşak, fiyatına değer, severek kullanıyorum. Rengi, rengi gördüğünden daha koyu ama rahatsız etmiyor. Hatta daha güzel bile diyebilirim. Ve yine kedi koymuş. Soğuk baklavanın fiyatı iyi ama tadı gerçekten kötü. Biraz daha fazla para verip daha güzel bir yerden yiyebilirsiniz. Soğuk baklavasını sevdiğiniz bir yer varsa direkt belirtin. Müşterilerimiz de aramak zorunda kalmaz. İyi niyetiniz için teşekkürler demiş. Ayıp etmişsin oğlum ya. Böyle bir şey yazılır mı lan burada? Dallama seni. Gelen kuryenin çantası yoktu. Elinde getirdi. Gönderen firma da demek ki müşterisini pek düşünmüyor. Kuryenin çantası olup olmadığına bakmıyor. Bir daha sipariş vereni ha, bir daha sipariş vereni yazmışlar. Ama pasta iyi duruyor. Ya sadece pasta yamuk olmuş biraz. O kadar. Onun dışında yenir mi? Yenir ya. Yani yenilmeyecek bir şey değil bence o. Ee, turşu olmasın, turşu olmasın, turşu olmasın, turşu olmasın, turşu olmasın, turşu olmasın. Ve Kıps işaretiyle turşuyu göndermişler hocam, evet. Helal olsun diyoruz hocam. Ben olsam ben de gönderirdim ya. Merhabalar, fakirim, bana hediye eder misiniz? Merhaba, üzgünüm, size yardımcı olamıyorum. Teslim edilene kadar çocuğum oldu, teslimat çok yavaş. Gerçekten on beş günde geldi. Ulan bir daha bir şey almayacağım. Gerçekten suyu çıktı. Ayna diye aldım, fotoğrafa bakın. Evet, şaka değil, efekt de değil. Gerçekten ayna böyle. beş yıldız veriyorum, öne çıksın herkes görsün. on numara ayna değil mi hocam? Bu ayna var ya, ben her türlü alırdım ya. Tüm paramı verirdim ya. Bu tarz komik videolar daha çok gelecek. Kafamın olduğu yerden kanalına buradan sonra önceki videolarıma gidebilirsiniz. Çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay amigos.